Ünlü oyuncu Birkan Sokullu sosyetik sevgilisi Eda Gürkaynak ile birlikte Metropol İstanbul'da görüntülendi. NBA sergisini gezen çift hakkında çarpıcı evlilik iddiası ortaya atıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Birkan Sokullu ve Eda Gürkaynak çifti geçtiğimiz günlerde kapılarını açan ve NBA'in yaşam tarzı, kültürü ve tarihini gözler önüne seren TNBA sergisini gezdiler. NBA dünyasından birçok eseri gören çift birlikte basketbol oynamayı da ihmal etmediler. Eğlenceli saatler geçiren Birkan Sokullu ve Eda Gürkaynak çiftinin basketbol olan yetenekleri ise gözlerden kaçmadı. Snob Magazin'in haberine göre Birkan Sokullu ve Eda Gürkaynak'ın 2023'ün yaz aylarında evleneceği öne sürüldü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.